Mia. Mia.
Lan!
Lan!
<laughs> Bug'da kaldım. <laughs> Ben niye bıçaklandım şimdi?
Abi müdahale et, müdahale et.
Mia?
Abla iyi misin?
Aa. Aa.
Kalleş orospu evladı.
Peşinden
Kuzgun, kuzgun kovalayın kuzgun.
Abi ben şu an şok geçiriyorum. Bir dakika.
Almadan gelmeyin.
Aa.
İyi misin?
Sakin, sakin.
Canım acıyor.
Sakin.
Rahat ol abla, rahat ol.
Sakin.
Rahat ol. Bizim çocuklar halledecek şimdi.
Kimdi o?
Yürü, gidiyoruz.
Vay anasını ya. Arkadaşlar bu arada meta falan muhabbet yapıyorsunuz da Royce olarak ben mail attım.
Ben süreyim abi, sen istiyorsan baskı uygula.
Tamamdır, gel. Yolumuz kısa zaten hastane.
Neremden bıçakladı beni şimdi bu? Kimdi o ya?
Yüzünü göremedim de sarı giyiniyordu.
Sarı giyimliydi. Ben tam vuracaktım, kaçtı ya.
Oğlum Mia falan dedi.
Onun anasını sikeceğim, bir yumruk vurdum ona da. Döner bıçaklar diye çok da kovalamadım.
Hı, gördüm gördüm.
Yere düşürmeye çalıştım.
Sen bir adım geri çekince ben de kaçtım.
Yok abi, elinde bıçak var, ne olur ne olmaz şimdi.
Ya göremedim ben olayı zaten ya.
Ya Odisnos ya.
Ben onun anasını sikeceğim.
Diyorum ki bak şu şeyin başında dedim mail attım numaramı dedim Can'a.
Siz rahat olun, bana bırakın. O kuzgunlar bir yakalasın onu da.
Takma canım benim. Toksik dolu hoş geldin. Ama Can'ın sesini duyma. Oğlum bıçaklandım lan sen de konuştuktan sonra.
Çok acıyor mu Mia?
Biraz acıyor.
Sakin ol, sakin.
Orospu çocuğuna bak ya.
Ben o orospu çocuğunu sana kestireceğim abla, söz veriyorum.
Sarın numarası var mı sende?
Bende yok abla.
Bende var.
Bir arasana. Şu uyuyordur da o.
Arayayım dur.
Oğlum biz niye bıçaklandık ya? Can'a sevinirken bıçak... Anlamadım arkam... Ben onu NPC zannettim biliyor musunuz? Kötü de <laughs> valla. Sana tam sevinirken...
Nadia.
Hah.
Yardım et sen.
Sede git, sen getiremeyeceksin. Dur. Mia'yı tut.
Tamam. Bırak, emanet alıp gelsene sen.
Mia'yı tut.
Ben alıp geliyorum, halledeceğim.
Bana da al.
Lan.
Gel gel gel. Yatır. Yatır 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 yatır. Açmıyor Mia.
Açmıyor mu?
Efendim.
Yardım
Alo.
Efendim
edebileceğim bir şey var mı?
Ne oldu?
Su.
Yok yok yok. 2 saniye bekle, geliyorum.
Hastanedeyiz.
Üstümü değiştirip gelmem gerekiyor.
Ne oldu?
Hastanedeyiz Su.
Tamam, ne oldu? Kime ne oldu?
Bıçaklandım Su, bıçaklandım.
Geliyorum.
Oğlum chat'i açabilirsiniz bu arada ya. Aa, kolum niye yırtık? Ayarlayamamışım. Dur bakayım. Ben neremden bıçaklandım? Bacağımdan bıçaklanmış olayım bari. De toparlayarak yürüyeyim. Nasıl duruyordum ben? Sırtımdan chat açsanıza bu arada şey soracağım. Sırtımdan bıçaklandım ben hatırlamıyorum.
Sakin ol abla.
Hı, bekliyorum orada.
Ya şey, arkam dönüktü değil mi? O zaman bir şey yok, şey sol bacağımdan, sol bacağı.
Ne oldu?
Sakin ol.
Anlamadık ya. Mia telefonda konuşuyordu. Birisi geldi arabayla. Şey yaptı, bıçakladı, koşarak gitti.
Ee?
Uzakta konuşuyordu bir de telefonda.
Allah Allah.
Ha, yakalayamadık. Burak bir yumruk attı da kaçtı arabayı binip.
Alo. Ya sen ne
Emot mu attı? Kim yazdı anlamadım ben.
Ablayla konuşuyorum. Kapat.
Adam emot mu attı? Ben emotu da görmedim.
Nasıl bir anda ya, o kadar kişi orada oturuyoruz.
Oturuyorduk. Mia'nın telefonu çaldı. Uzağa gitti konuşmak için. Benim de arkam dönüktü.
Ee?
Ne olduğunu anlayamadım. Bizimkiler kalktı birden birini kovalamaya başladı. Ben de peşlerinden koştum. Ne oldu dedim. Mia'yı bıçaklayıp kaçtı dedi. Bir baktım Mia yerde.
Gördünüz mü yapanı kim?
Ya yüzünü göremedim de sanki şey kahverengi saçlı sarı giyiniyordu.
Soktu anasını satayım, ne yüzeyseli.
Allah Allah. Niye bilmiyor adam ya?
Sen burada dur da ben şunun peşine bir düşeceğim.
Tamam, buradayım ben.
Ben emotu görmedim ya. Vallahi adam emotu da görmedim.
2 saniye bekle.
Tamam.
Sakin ol. Kanamanı bekliyorum.
Tamam bir şey. Durun. Klipte adam bayağı emot attı öyle mi? Ha. Bilmiyorum, uyuyor herhalde. Uyumuştur oğlum adam ya.
Ha, Mia'yı bıçağına bacakla canla bıçakladı yazdı. Tamam. Dur komutu mu attı görmedi. Du'lar üzerinde çıkmıyor. Ben niye kaçırıyorum ya? Niye chat'e bakıyorum çünkü. Üzerinde çıkmıyor ondan. Niye üzerimize çıkmıyor lan? Bünyamin emote yardırmaya başladı. Rol pası geldi. Biz nereden bulacağız? Burak gibi peşinden mi gitti? Aga. Sarı kıyafetli olduğunu gördüm canım. Yalnız böyle bir sıkıntı var. Acaba sarılar mı? Sarı giyinip sarıların üzerine suç atmaya çalışan biri mi? <laughs> Bilmiyoruz işte. Ben sarı diye gördüm. Başka yani sarılarda husumetimiz var şu an. Ben sarı gördüm kardeşim.
Hastanedeyim.
Buraklar yakalarlarsa o ayrı.
Evet. Haberin yok mu senin?
Ne bileyim. Polis ondan olabilir mi?
Acıyor mu canım?
Biraz.
Bel altını bir süre hissetmeyeceksin zaten. Enjeksiyonunu yaptı.
Sanırım hastanede kalacağım bugün. İyi olur.
Kalırsın tabii, sana güzel odayı ayarlarım. Bir şey yok.
Anlaştık.
Yine kurtardım.
Bünyamin.
Mia, Mia iyi misin?
Efendim, iyiyim iyiyim.
İyiyim dediğine bakma, aslında o konuşmuyor şu anda.
Evet.
Ya of, kim yaptı bunu sana ya?
Bilmiyorum ki. Bir de ismimi bağıra bağıra geldi.
Sen çok uzaktaydın bize, ben arkam dönüktü. Çok anlayamadım lan olduğunu, biliyor musun?
Telefon çaldı. Can aradı.
Yerlerden biriyle takışıyorsun sandım ben.
Ya nasıl kaşla göz arasında, inanılmaz gerçekten.
<laughs> Abi yayın. Adam yayını kapatıyor. <laughs> Yatanlara iyi kulak. Lan.
Gelebilir miyim?
Mia kalksana, seni diğer sedyeye taşıyacağım ben.
Hı.
Daha rahat ol. Bozmayalım içerinin üzerine, orada kalsın. Gel dikkatlice. Tutayım seni.
Ay.
Hop. Hop.
Girebilir miyim?
Gel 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 gel. Şu serum torbasını tutayım ben de.